Merhaba. Bugün sizlerle Can Bartu ile ilgili bir anımı paylaşmak istiyorum. Diyeceksiniz ki şimdi nereden çıktı bu Can Bartu ile anıların? Can Bartu benim 80'li yıllarda iş ortağımdı. Onun için çok yakından tanıyorum kendisini. Önce Can abiyle olan düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hayatımda karşılaştığım en kaliteli, en asil, en dürüst insandı. Ruhu şad olsun. Şimdi ben Can abiyle iş ortaklığından daha çok baba oğul gibiydim. Aşağı yukarı bütün günümüz beraber geçiyordu. Onun için Can abiyle ilgili çok anılarım var. Bunlarla ilgili zaman zaman paylaşacağım sizinle. Geçenlerde bir ay evvel falan sevgili Samet Polat, Can abinin bir gazete küpürünü yayınladı. O gazete küpüründe şöyle yazıyordu. Ne yaptın Can? Yazıyı okuduğunuz zaman çok enteresan. Yazının altında şunlar yazıyor. Can abi milli takım kampındayken, futbol milli takımın kampındayken aynı kampta masa tenisi milli takım kampı da varmış. O sırada Can abi pimpon oynayanları görmüş ve onlarla oynamaya başlamış. Pimpon milli takımın oyuncularıyla. Fakat Can abi onların milli takım olduğunu bilmiyormuş. Neyse maç yapmaya başlamışlar Can abiyle ve Can abi hepsini yenmiş. Gazete küpürü bu. Şimdi ben Can abiyle çok anılarım var fakat böyle bir olayı bana hiç anlatmadı. Benim pimponcu olduğumu bilmesine rağmen bana hiç anlatmadı. Bu haber bana bir enteresan geldi. Sonra Heysem Şaban var, benim Fenerbahçe'den takım arkadaşı. Onun abisi var Selahattin Şaban. Şaban abi. Onu aradım. Dedim ki abi sizin döneminize rastlıyor. Can abi sizin bir milli takım kampınıza geldi de veya karşılaştığınızda böyle maçlar yapıldı mı? Cemciğim ben böyle bir şey hatırlamıyorum dedi Şaban abi. Sonra aynı dönemin oyuncuları oldukları için, aynı yaşta oldukları için Atina'dan Koço abi aradım. Koço Yuvanidis'i aradım. Koço abiye anlattım bu olayı. Böyle bir şey var abi, haberin var mı bundan dedim. Cemciğim dedi benim böyle bir şeyden hiç haberim yok dedi. Olsa haberim olurdu çünkü o dönemlerde ben milli takımda oynuyordum. Benle karşılaşırdı dedi. Fakat dedi ben sana şöyle bir şey anlatayım. Biz dedi Can'la aynı yaştayız ve aynı yerde büyüdük dedi. İkimiz de Moda'da büyüdük.
13-14 yaşlarındayken Moda'da bir kilise papazı Modalı gençler arasında bir masa tenisi turnuvası düzenledi. Can da katıldı. Ben de katıldım. Can o zaman hem basket oynuyordu hem futbol oynuyordu. O zaman ben onu finalde 3-2 zor yendim dedi. Şimdi buradan anlaşılıyor ki bir oyuncu, yani Can abi topa vurabiliyor, biliyor yani, ama milli takım oyuncularını yener mi yenmez mi onun hakkında bir bilgim yok. Fakat sporu hakkında enteresan bir bilgim var ama çok da bilinen bir şey. Yani bu Can abi 14-15 yaşlarındayken hem basketbol milli takımında oynuyor, aynı zamanda da futbol milli takımında da oynuyordu. Bu çok ender rastlanan, dünyada çok ender rastlanan bir olay. Bununla ilgili bir anısını bana anlattı. İnönü Stadı'nda, o zaman Beşiktaş'ın Dolmabahçe'deki stadına İnönü Stadı deniyor. Saat 3'te başlayan bir maçta Fenerbahçe Galatasaray maçında Fenerbahçe Galatasaray'ı 4-2 yeniyor. 2 golü Can atıyor. 2 golün de pasını veriyor. 3 saat sonra Spor Sergi Sarayı'nda, onun biraz yukarısındaydı o salon. Gene Galatasaray'la bir basket maçı yapıyorlar. O maçta da 38 sayı atıyor. Ve son 5 dakikayı da çıkartıyor, oynatmıyorlar Can'ı, yoruldu diye. O zaman 3 sayılık atış da yok. Yani bütün sayılar 2 sayılar, 38 sayı. Bunu biliyorum. Bunu zaten Can abiyi tanıyan herkes bilir. Fakat benim daha enteresan, Can abi İtalya'dan döndükten sonra, bu bilinen bir şey değildir. Can abi İtalya'dan döndükten sonra Nazmi Bari ile tenis maçı yapıyor. Nazmi Bari o zaman teniste Türkiye şampiyonu. Can abi Nazmi Bari'yi teniste yeniyor. Bunun ben canlı şahidiyim. Maçı seyretmedim ama Nazmi Bari ile konuşmalarını biliyorum. Yani Nazmi Bari'nin Fener yolunda tenis kortu vardı. Yani kortları vardı. Orada eğitim veriyordu. Oradaki konuşmalarını duydum. Bunu biliyorum ama bunu çoğu insan bilmez. Bu da tenisteki başarısı. Bir gün iş yerinde oturuyoruz. Bunları konuşurken bana döndü dedi ki, benim pimponcu olduğumu biliyor. Bana döndü dedi ki, Cem ben seni masa tenisinde yenerim dedi. Abi o kadar da değil dedim yani o kadar da değil.
Döndü bana dedi ki, bak oğlum dedi. Ben topa hükmederim dedi.